Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi sizleri Malatya'nın, daha doğrusu Doğu'nun en güzel yaşam merkezi olan Mimar Sinan Residence'a götürüyoruz. Mimar Sinan Residence, öncelikle noktasını belirtmek istiyorum. İnönü Üniversitesi yolunda Turgut Özal Tıp Merkezi'ne çok yakın bir noktada siz değerli izleyicilerimiz için, bizler için hazırlanmış bir yaşam merkezi. Mimar Sinan Residence'ın satış müdüresi sevgili Ayşe Türkoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk.
Mimar Sinan Residence denince önce Residence'ı bir anlatalım mı sevgili izleyicilerimize?
Tabii ki. Residence, e, bina ile, daire ile residence e, anlamı taşımamalı. Residence yapılan hizmetlerle, alınan yaşamlarla e, ilgili olaraktır. Biz müşterilerimize bir daire değil, hizmet verdiğimiz için projemizin adı Residence.
Residence. Evet, Residence zaten bu işin ehli olan, bilen, il dışında, yurt dışındaki izleyicilerimiz eminim biliyorlar. Ee, beş yıldızlı otel hizmeti veren mekanlardır. Bunlardan biri de e, ne kadar güzel ki biz Malatya'da yaşayan ve siz Malatya sevdalısı izleyicilerimiz için hazırlanmış bir, ben yaşam merkezi diyorum çünkü her şey için de Ayşe Hanım şimdi bize bunlardan bahsedecek. Ayşe Hanımcığım, bizim Residence'ımız kaç dönümlük arazi üzerine yerleştirildi?
Toplamda yirmi bir bin beş yüz kırk sekiz metrekarelik alan üzerine kurulu. Bunun on dokuz bin metrekaresini biz yeşil alana ayırdık. Site içerisinde dört blok üç yüz yirmi daireden oluşuyor. Yaklaşık olarak arazinin yüzde seksenini yeşil alana kullandık.
Çok güzel sevgili izleyicilerimiz, bunu kaçırmamalılar. Yani bulundukları, e, yaşayacakları noktada yüzde seksen yeşil alan, sosyal faaliyetlerin olduğu noktalar, yüzde yirmisi e, biz artık şehir merkezlerinde şunu söylüyoruz. Betonlaştık, betonlaştık. Çünkü kafamızı nereye döndersek ev, mekan, beton veya işte bizim binalarımız tamamen kapatmış binalarla karşı karşıyayız. Mimar Sinan Residence'da bununla karşılaşmayacaklar. Çünkü alanın yüzde yirmisi alanımız da yani bin dönüm.
Bin dönüm, evet, evet yirmi bir bin dönüm.
Değil mi? Yani bu çok büyük bir şey. Peki dört blok diyoruz ve üç yüz, üç yüz yirmi daire diyoruz.
üç yüz yirmi daireden oluşuyor.
Bu nasıl oluyor Ayşe Hanımcığım? Yani bir kata kaç daire yerleştirdik?
Projemiz çok titizlikle hazırlandı. Her blokta seksen dairemiz var bizim ve bloklar arası mesafelerimiz ise yetmiş beş metre mesafeden oluşuyor.
Harika, harika. Peki sekiz daire bir katta insanlar bu mekanları rahat kullanabilecekler mi?
Tabii ki tamamen müstakil, e, projeler çıkarıldı. Her dairenin kendine ait müstakil balkonu var. Binalar arası da mesafelerimiz yetmiş beş metre mesafede olduğu için siz balkona çıktığımız, çıktığınız zaman komşularınızı görmüyorsunuz.
Bitişik komşumu da görmeyeceğim.
Evet, bitişik komşunuzu da görmüyorsunuz.
Evet sevgili izleyiciler, yani e, Bu korkunç bir avantaj, bitişik komşunuzu dahi, yani balkonda çok rahat kendi bireysel, e, özel mekanınızda yaşıyormuşsunuz gibi balkonunuza çok, çok rahat kullanmış olacaksınız.
Evet, evet.
Peki yeşil alan dedik. Yeşil alanın içinde neler var Ayşe Hanım?
Yeşil alanın içerisinde on dokuz bin metrekaremizin içerisinde bir, e, yarım, yarı olimpik açık yüzme havuzumuz yer alıyor.
Evet.
Yanında hemen çocuk havuzumuz var.
Harika.
Havuzlarımızın altında bay bayan soyunma odalarımız, duşlarımız, hemen havuz başında bir kafeteryamız yer alıyor. Yanında ise çocuk oyun parkımız, voleybol, futbol, basketbol sahamız, tenis kortu, botanik bahçemiz, seyir ve dinlenme alanlarımız, yine dört bin metrekareden oluşan alışveriş merkezimiz ve şu anda hizmete Eylül ayında hizmete girecek olan anaokulumuz açılmış durumda.
Peki anaokulumuz, ıı, kaç metrekarelik bir alana yerleşti?
Anaokulumuz bin dört yüz metrekareden oluşuyor. Toplamda sekiz derslikli, içerisinde sinema salonundan müzik at-, e, müzik atölyesine, bale salonuna kadar hepsi yer almakta.
Bale.
Uzman gözetimler eğitiminde olacak her sınıfımızda akıllı tahtasına kadar yerleştirildi.
Harika sevgili izleyiciler. Yani, e, ailenizle, çocuğunuzla yaşarken hem sosyal ortamlarda çok rahat, işte siz havuza girerken çocuğunuzun da havuza girebileceği nokta var. Aynı zamanda çocuklarınızın o büyüme aşamasında, e, nereye götürsem, nerede eğitim alsa derdine düşemeyeceğin, düşmeyeceğiniz, e, anaokulu, içinde artı sineması, bale, e, jimnastik, her şey bir arada.
O sıkıntı. Jimnastik salonu.
Hakikaten yaşam merkezi oluşturulmuş. Ee, sevgili Ayşe Hanımcığım, sosyal tesislerimizden bahsettik. Ciddi anlamda çok büyük bir alışveriş merkezimiz var. İnsanların hani şehir merkezine biraz uzaklığından kaygılanacağı herhangi bir durum yok. Marketi, e, alışveriş merkezlerinin her türlüsü, güzellik salonu hanımlar için çok önemli bunlar. Değerli izleyicilerimiz de bizi izlerken belki şunu düşünüyorlar, yurt dışındaki izleyicilerimiz. E, ben herhalde tatilde artık Malatya'ya gidip orada ailemle, çevremdeki insanlarla birlikte olacağım. Tatilimin bir bölümünü Türkiye'nin başka bir noktasına geçirmeyeceğimi düşünmeye başladılar.
Evet.
Biraz sonra onlarla ilgili daha teferruatlı bilgiler vermiş olacağız. Peki e, alanımız büyük ve toplumda e, bizlerden biri olan engelli, yaşlı ve bebek arabasıyla hayatın belli dönemini geçiren insanlar var. Bunlar için de gerekli önlemler alındı mı?
Tabii ki, e, bütün önlemleri aldık. Site içerisindeki yürüyüş parkurlarından bina girişlerine, alışveriş merkezlerinde hepsinde engelli rampalarımız yer almakta.
Engellilerimiz yaşlarımızda çok rahatlıkla o siteden hem e, faydalanma şansına sahipler, hem siteden ev sahibi olma e, güzellikleri var.
Evet.
Peki binamız e, sekiz daire üzerine, yerleşim alanı büyük zaten. İçinde kaç asansör var?
Binalarımız sekiz kişilik çift asansörlü, zemin artı to-, dokuz kat ve çift bodrumdan oluşuyor. Ee, az önce
Depreme dayanıklılığını da vurgulayalım bu arada, mutlaka vardır.
tabii ki binalarımız yüz yetmiş santim radyal temel üzerine kurulu ve yedi buçuk şiddetine kadar depreme dayanıklı.
Çok güzel, çok güzel.
Malatya biliyoruz deprem bölgesi. Biz de bunu düşünerek önlemlerimizi ona göre aldık.
Tabii birinci sınıf.
Ve yüz yetmiş santim radyal temelde de söylediğim gibi yedi buçuk şiddetine kadar depremden konu-, korunmuş olacağız.
Peki engelli akülü arabalı veya normal tekerlekli sandalyeli bir arkadaşımız veya bir yaşlımız, büyüklerimiz bina, yeşil alan bölümde zaten çok rahat bütün sosyal faaliyetlerden faydalanabilecek.
Faydalanacak.
İçeri girdi, asansörde sıkıntı yok çünkü asansörlerimiz büyük asansörler. Peki ev içinde kapı genişliklerinden yana herhangi bir sıkıntımız var mı, yoksa çok rahat hareket edecek şekilde mi düşünüldü?
Daire içlerinde de biz engellerimizi de düşünerek, e, kapılarımızı, daire genişliklerimizi ona göre dizayn ettik. E, ne daire içerisinde, ne bina girişlerinde veya asansörlerde veya site içerisinde rahatlıkla hareket edebilecekler.
Çok güzel. Ayşe Hanım, peki e, binalarımız sekiz daire üzerine her katta. bir artı bir, iki artı bir, artı.
Kişiye özel üç artı bir ve dört artı bir dairelerimiz var.
Çok güzel. Yani insanlar e, tercih ettikleri şekilde daire sahibi de olabiliyorlar.
Olabiliyorlar.
Peki e, bina içinde kullanılan malzemelerle ilgili bilgi alalım sizden.
Tabii ki. Binamıza girdiğimiz zaman bizi, e, geniş bir lobimiz karşılıyor. Bir görevli resepsiyonistimiz olacak ve daire içlerine girdiğimizde geniş bir holümüz, hemen karşımızda bir salonumuz var. Salon mutfak bir Amerikan sistem. Salon tavanlarımızda gömme aydınlatma L E D sistemi kullanıyoruz. Mutfak dolaplarımız modüler sistem, teleskopik özellikten oluşuyor. Biz, e, inşaatımızda yaptığımız gibi ince işçiliğinde de tamamen en üst grup malzemeler kullanarak işlerimizi yaptık, bina dairelerimizi tamamladık.
Evet.
Yine girdiğimiz zaman hemen, e, yatak odalarımız ve banyomuz var. Banyolarımızı, ıslak zeminlerimize porselen kullanıyoruz. Bu da granit kalitesinin daha üzerindedir. İthal vitrifiyelerimizden banyo dolaplarımıza, duşakabinlerimize kadar hepsi yer almakta.
Peki Ayşe Hanımcığım, şimdi yurt dışından veya Türkiye'nin herhangi bir yerinden e, bizden daire almak isteyen e, insanlar olacak. E, ve vakitleri olmadığı için evi döşemede sıkıntı yaşayacaklar. Bu konuda yardımcı olabiliyor musunuz?
İsteyen müşterilerimize dairelerini dayalı döşeli olarak teslim ediyoruz. Tahta kaşığına kadar içerisine koyuyoruz. Yani sadece çantanızı alıp geliyorsunuz.
Harika, çok güzel. Peki üniversiteye çok yakın e, Öğrencilerimize çok yakın, üniversite hastanesine çok yakın bir noktada olmanın getirdiği avantajlar var. Bunu da izleyicilerimize paylaşalım. Şimdi bir artı bir evlerimiz, stüdyo dairelerimiz hepimizin gönlünde çok uzun yıllardır yatıp bir türlü ulaşamadığımız, Malatya'da ilk defa bizlerin karşılaştığı bir konsept içinde hazırlanmış oluyor. Siz bunları satarken kiracı garantisi veriyorsunuz yanılmıyorsam.
Evet, müşterilerimize biz kiracı garantisi veriyoruz. Projemiz Doğu'nun en karlı yatırım projesi kapsamında. Ayrıca bulunduğumuz konum nedeniyle de kira e, konusunda da çok avantajlı müşterilerimiz. Diyelim siz yurt dışında yaşıyorsunuz veya şehir dışında oturuyorsunuz. E, yazın gelip dairenizi siz kullanıyorsunuz. Nedir? Malatyalısınız, geldiğiniz zaman hem tatilinizi yapıyorsunuz hem ailenizle zaman geçiriyorsunuz. Gittiğiniz zaman da dairenizi kiraya veriyorsunuz.
Harika. Yani değerli izleyiciler, ben iki ay Malatya'da yaşamımı sürdüreceğim. Evi aldım, residence'dayım. İki ay harici on aylık veya işte dokuz aylık o eğitim öğretim süreci zamanında firma yetkililerimiz, değerli Mimar Sinan Residence yetkilileri mekanınızı kiraya verme garantisi veriyor ve iki ay, üç ay ne kadar isterseniz o dönemde de mekanı kendileri kullanma şansı doğmuş oluyor.
Evet.
Artı kendileri gelmeden ev döşenebiliyor.
Tabii ki. Ayrıca bizim residence hizmetlerimizin içerisinde kat hizmetlerimiz de var. Görevliler gelecekler, evinizin temizliğinden çamaşırın yıkanmasına kadar, ütünün yapılmasına kadar beş yıldızlı otel hizmeti alacaksınız. Siz gelmeden bir gün önce haber vereceksiniz, geleceğiniz tarihi belirteceksiniz. Görevliler evi sizin için hazırlayacaklar, siz de çantanızı alıp gelip tatilinizi yapacaksınız.
Şimdi biz her şeyi konuştuk da Ayşe Hanımcığım, ne kadar diye izleyicilerimiz çok merak ediyorlar şimdi. Bir artı bir dairemiz ne kadar?
Şu anda daire fiyatlarımız yüz yüz on bin T L arasındadır.
yüz yüz on bin T L. Peki bizim şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içinde e, kaç kişiye, ilk kaç kişiye daha iskontolu, daha bir indirimli satış yapabiliriz?
Bizi izleyen müşterilerimize özel olarak ilk beş müşteriye doksan beş bin T L, beş bin T L'de bir indirim yapalım, doksan beş bin T L yapalım.
Sevgili Ayşe Hanım, şimdi beş kişi az olur. Bizi dünya izliyor, e, hemşerilerimiz izliyor, Malatya izliyor. beş kişi çok az oluyor. Biz bunun biraz sayısını yükseltelim. İlk on kişiye diyelim isterseniz. Bu ekran farkıyla olsun. İlk on kişiye ve beş bini de on bin düşelim. İlk on kişiye doksan bin T L'ye satış yapalım diyorum ben. Ne dersiniz?
Sizi kırmayalım. Türkiyem T V izleyicilerine özel olarak ilk on müşterimize doksan bin T L'den daire satış fiyatlarımızı açıklayalım.
O zaman sevgili izleyiciler, hiç durmuyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde ekranda gördüğünüz telefon numaraları artı internet sayfasından e, Mimar Sinan Residence Satış Müdürü Ayşe Hanım'a ulaşma şansına sahipsiniz. İnanın ki ilk on kişiye bu imkan tanınacaktır. Bizler de bunun takipçisi olacağız sizler adına ve bunları ileriki haftalarda sizlerle paylaşma şansına sahip olacağız. Lütfen hızlı hareket edin. İlk on kişiye doksan, doksan bin T L'ye kaçırılmayacak bir fırsat.
doksan bin T L.
Ee, belki ilk yayına attığımız an itibariyle bunu tamamlamış olacağız. Ama hızlı hareket edelim. Sevgili Ayşe Hanım, biz Mimar Sinan Residence'da emeği geçen, böyle bir projeyi düşünüp Malatyalılarla buluşturan herkese bu ekranlardan teşekkür etmek istiyoruz. Diyoruz ki bizi izleyen dünyanın dört bir köşesinden değerli izleyicilerimiz ve Malatya'da yaşayan izleyicilerimiz Mimar Sinan Residence'ı görmeden mekan sahibi olmaya karar vermesinler diyoruz.
Toplamda yirmi bir bin beş yüz kırk sekiz metrekarelik alan üzerine kurulu projemiz.
Evet.
dört blok üç yüz yirmi daireden oluşuyor ve, e, bunun on dokuz bin metrekaresini yeşil alana ayırdık. Site içerisinde dö-, e, dört bin metrekarelik alışveriş merkezimiz var. Ayrıca bir de anaokulumuz yer alıyor. Biz müşterilerimize aslında yeni bir daire vermiyoruz. Yeni bir yaşam alanı veriyoruz. Sabah kalktığınız zaman kafeteryada açık büfe kahvaltınızı yapıp gündüz çocuklarınızı, e, şu anda açılmış olan anaokulumuzda eğitim görebilirler. Siz havuzunuzda eğlen-, eğlenirken, e, nedir alışveriş merkezinde alışverişinizi yaparken çocuklarınız da uzman gözetimler eşliğinde eğitimlerini görecekler. Akşamları misafiriniz geldiğinde veya ailecek inip restoranda, kafede, e, zaman geçirebileceksiniz. Ve yine yatılı misafiriniz geldiği zaman misafirhaneleri kullanacaksınız. Geldiğinizde, e, biliyorsunuz sosyal tesisler insanlar için çok önemli.
Evet.
Bizim residence'ımızda saunasından Türk hamamına kadar, fitness center'ına kadar hepsini bulma imkanınız var.
Havuz kenarında nişan, düğün, toplu yemekler, sevgili izleyicilerimiz de şu an bizlerle birlikte izliyorlar ekranda. Bu tip e, sosyal veya zorunlu ihtiyaçlarımızın giderilebileceği çok şık bir de salonumuz var.
Güzel bir alan.
Yani açık salonumuz var.
Evet.
İzleyicilerimiz de şuradan görünce eminim şaşırıyorlar. Ee, bu nasıl bir güzellik diye. Oradaki insanlar çocukların sünnetinde, kınasında, nişanında, sözünde, düğününde hiçbir şeyde sıkıntı yaşamadan hangi mekanda ben bu özel günümü kutlayabilirim diye derde düşmeyip direkt residence'ın içinde, bu oturdukları mekanda bu ihtiyaçlarını da hizmet olarak almış olacaklar.
Düğünlerinde karşılayabilecekler, evet. Türkiyem T V izleyicilerine özel olarak ilk on müşterimize doksan bin T L'den daire satış fiyatlarımızı açıklayalım.
O zaman sevgili izleyiciler hiç durmuyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde ekranda gördüğünüz telefon numaraları artı internet sayfasından Mimar Sinan Residence Satış Müdürü Ayşe Hanım'a ulaşma şansına sahipsiniz. İnanın ki ilk on kişiye bu imkan tanınacaktır. Sevgili Ayşe Hanım, biz Mimar Sinan Residence'da emeği geçen, böyle bir projeyi düşünüp Malatyalılarla buluşturan herkese bu ekranlardan teşekkür etmek istiyoruz.
Teşekkür.
Diyoruz ki bizi izleyen dünyanın dört bir köşesinden değerli izleyicilerimiz ve Malatya'da yaşayan izleyicilerimiz Mimar Sinan Residence'ı görmeden mekan sahibi olmaya karar vermesinler diyoruz. Ve teşekkür ediyorum Ayşe Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.